Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Nedim'le birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Merhaba dedim.
Merhaba Tuğra.
Merhaba Nedim arkadaşlar. Şimdi uzun zamandır video çekmiyoruz. Vallahi çok enerjik başladık videoya. Neyse çok hızlı konuşuyoruz <laughs> arkadaşlar.
Evet, Hüseyin Bolt gibi. <laughs>
Vallahi. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar bir de videoya geçmeden önce ufak bir duyurum olacak. Bu videoya ilk yorum atan kişiye arkadaşlar Roblox, yani diğer oynadığı, oynayacağımız oyunda arkadaşlar en iyi zırhı ve en iyi e, kılıcı vereceğiz arkadaşlar. Biz çok uğraşacağız o oyunu o gün arkadaşlar ve ben e, ben ben ve Nedim bir topladık onların Robux değerini, toplam sekiz bin üç yüz Robux tuttu de, değil mi dedim arkadaşlar?
Evet. Yani yani sekiz bin üç yüz Robux toplam elli bin T L falan ediyor.
Evet arkadaşlar. O yüzden uzatmadan videomuza geçelim de çok yavru var. Arkadaşlar Nedim hazır var. Bir knockout oynayalım.
Tamam.
Arkadaşlar çok enerjik başladık videoya he.
Evet.
Vallahi vallahi çok iyi. Arkadaşlar şu an en çok enerjik başladığımız video. Allah bir sırtımıza iyi be. Neydim, bağırarak konuş, tamam mı?
Tamam.
Aa, tek kaldık.
Shelly'yi aldım.
Biz Nedim'le ikimiz her şeyi, herkesi yeneriz arkadaşlar. Tek kaldık. Nedim yapacağın işe tüküreyim. Bu kadar laf attı.
Kanka alırsın yani.
Aa! Adam içimden geçti.
Kanka Dogu'ya dalmadan şeyi de alacaktım.
Kime? Otis'e dalamadım ki.
Shelly'yi aldım. Hop tamam.
Kanka hiper şarjım geldi.
Benim de ultim var.
İzleyiciler duruyor da. Hop.
Ay ultim boşa gitti. Gel buraya Shelly. Oğlum yedi yüz kırk dört canım kaldı. Hadi gelsene korkak.
Hop. Dondurdum ve yes. bir sıfır geride başladığımız maçı iki bir bitirdik arkadaşlar.
Evet. Prolar böyle yapar. İlk de maçı salar. Sonra
Sap sap sap.
evet.
Arkadaşlar yani.
Biz de iyi oyuncuyuz. Kulübe katılmak isteyen varsa katılsın. Kulüp benim de kulüpten bir sürelik ayrıldığım için kulüp başkanı Metehan oldu. Geri alacağım şey şeyi başkanlığımı. Arkadaşlar haberiniz olsun. Neyse Nedim hazır ver. Arkadaşlar bu bu arada bence Lou'nun hiper şarjını alın ya. Çok iyi abi Lou'nun hiper şarjı.
Bir de Spike bu ara.
Evet, Spike'ın da çok iyi arkadaşlar. Ama Lou'nun hiper şarjı da çok iyi. Yeni gelenler, yeni gelen hiper şarjlardan. Niye diyor derseniz arkadaşlar şeyden. Ee, böyle ultisini atıyorsunuz hiper şarjdan sonra donduruyor, sonra tak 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 öldü. Bir de yakından falan da savaşabiliyor artık Lou. Tek atıyor yakından. Ben Edgar'la savaştım bir keresinde. Biraz zorladı beni ama yedi yüz elli canlı falan yendim arkadaşlar.
Kanka az kalsın Piper'dan yiyordum.
Abi ben niye Piper almıyorum? Arkadaşlar Nedim biliyor ben Piper prosuyum.
Evet bana üçe sıfır attı.
Vallahi. Arkadaşlar Metehan'a bir keresinde Piper'la saplamıştım. Yani ben
Hadi gel. Oğlum aksesuar, aksesuar bastım ya. Aksesuar. Allah, bir tane daha yersem ölürdüm.
adamlar fena geliyor.
Oğlum aksesuarı bastım boşa gitti ya.
Adamlara yaklaş kullan işte. Aa, A F K var. A F K taklidi yapan var. Hop.
Kanka hop.
Ah. Nedim hadi. Hadi sık. Yes.
Yes, yes, yes.
Abi şu. Abi bu arada lan dur.
Kanka ben Cordelius'a alıştım.
Abi pro gibi oynuyoruz lan. Hop.
Oğlum sanki şey Laz ve Ümidi gibi oynuyoruz.
Aa, Ümidi Brawl Stars oynuyordu değil mi lan? Çok güzel zamanlardı be.
Aa, bıraktılar sonra.
Abi hiç Brawl Stars'ı bırakıyorum diye video çekmediler lan onlar.
Evet. Normalde şey hep çekerlerdi öyle video.
Evet. Bak Exo Alperen de tak dedi bıraktı ya Brawl Stars'ı.
Evet.
Biraz Minecraft oynamaya başladı sonra bat. Ama gerçekten Brawl Stars'taki elmas fiyatları kazık da. Supercell'in bir suçu yok.
Supercell yapmak istemiyor ki oyuncu kaybediyor diye.
Oğlum normalde kutuları Supercell götürmedi ki, onun yardımcıları götürdü.
Hayır yani zaten yardımcıları işi var ki götürmelerinde. Çok evet yani çok is- istiyorlardı.
Yani.
Bir de kutular en eğlenceli kısımda abi. Bana kutudan
Kanka A F K var. Yok A F K değil.
bana mega kutudan Spike çıkmıştı.
Kanka bana da mega kutudan Spike çıktı.
Ee, benim şu eğlence ve hesabıma çıktı arkadaşlar. Bilmeyenler videosunu izleyebilir eğlen. Şey, yeni hesap ve bir sürü karakter falan demiştim. O video da çok iyiydi. İzlemeyen varsa hemen gitsin izlesin. Bu arada ay biz videonun başladığından beri konuşuyoruz arkadaşlar. Böyle durmadan tak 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 tak.
Kanka. Aa, öldü.
Aa! Hadi be.
O Rosa'yı alsa zaten yeter.
Crow'u şu Bonnie'yi alsa kanka. Çok iyi.
Yani.
Çünkü diğeri yakın karakteri de.
Ee, kanka olmadı öyle.
Aga be.
Neyse. Kanka aksesuar bastım şuna.
Hı. Oy ulti. Abi adamlar içimizden geçti. <clears throat> Edim kaç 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 kaç.
Oğlum ne oldu bir anda kötü oynamaya başladık?
Bir anda adamlar içimizden geçti. Lu. Lu. Arkadaşlar bu arada canlı yayınları e, TikTok'tan açıyoruz. Discord hesabımdan canlı yayın falan açmıyorum. Haberiniz olsun. TikTok'ta yani yanlarda sağ tarafta bir yerdedir işte. Demin dedim.
Evet.
Arkadaşlar bir de artık e, video çekmeye çalışacağız da arkadaşlar bildiğiniz gibi okullar var. Okulda da saçma sapan bir sürü ödev veriyorlar ya.
Yani bu tatil bize on altı sayfa verdiler.
Hafta sonu ta. Vallahi bize de dedim ya. Abi o tatile giriyoruz, ben orada ders çalışmayalım ya.
He, tatile giriyoruz, bari tadını çıkartalım.
Zaten okulda okulda çocuklara eğitim vermiyorlar. Okulda soğutuyorlar çocukları.
Yani bilmem ortaokullarda telefon getirmek yasak olacakmış.
Yok yok Türkiye'den yetmiş al işte, okulda kalacakmış.
Hiçbir şey olmayanlar sınıfta kalacakmış.
Ne alaka yani?
He.
Yani zaten okulların arkadaşlar yani okullar güzel eğitim veriyor falan da. Abi çok saçma şeyler getiriyorlar bazen.
Yani okul müdürleri şu an kafayı yedi bu arada.
Vallahi bizim okul vallahi Cadılar Bayramı çok eğlenceli olacak diyorlar. Saçma sapan şeyler yapıyorlar. Abi ya bu ne ya? Vallahi bu ne ya? Ciddiyim arkadaşlar, böyle iş ol olmaz ama ya.
Yani.
Hop.
Hem okullar zaten çocuklar okula gitmek istemiyor. Bir de daha da soğutuyorlar.
Evet yani. Oğlum.
Arkadaşlar bu video çok konuşuyoruz. Kanka bu, bu arada kesin YouTube yorumları kapalı tutacak.
Evet. Evet.
Arkadaşlar.
Bak kesin bu videoyu izleyenler yoruma ne yazacak biliyor musun? Direkt rastgele bir şey yazacak ilk izleyen.
Ama kanka bence kesin yorumlar kapalı olacak yüzümüz gözüküyoruz diye. Arkadaşlar o yüzden bu videoya değil başka bir videoya da yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Onu da kabul ediyoruz değil mi Nedim?
Evet.
Bence bir tane videoya gidecekler bıcı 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 falan yaz. Arkadaşlar ben biraz...
Hatta şey, şöyle bir şey de yapabiliriz. Değil mi Tuğra? Şey, eğer bir videoda şey, ilk yorum atan kişi onunla beraber video çekeriz.
Aa evet. Ya da arkadaşlar bu videoya arkadaşlar bakın bu videoya bayağı bir beğeni gelirse arkadaşlar bu videoya güzelinden bir yirmi beğeni gelirse arkadaşlar kostüm alıyoruz. Nedim'le ben de kostüm alacağım.
Evet.
Arkadaşlar parayı kıyacağız, kostüm alacağız.
Evet.
Arkadaşlar şöyle hop şuraya at. Oo! Öldü. Arkadaşlar öldürdük. Arkadaşlar mükemmel oynuyoruz ya şu an.
Evet.
<coughs> Benim sen Spike'ı alsana.
Tamam kanka, süper ender çıktı.
Destansı. Kanka bu arada bana her gizemli yazdığında şey çıkıyor. Ee, adını unuttum. Güç puanı. Güç puanı çıkıyor. Bir de arkadaşlar on binden sonra kupa kupa yolu battı.
Evet.
on bine.
Bayağı battı.
Arkadaşlar bakın on bine kadar mükemmel ödüller var. Ama arkadaşlar on bin kupadan sonra oyun para harcamamızı istiyor arkadaşlar.
Evet.
Yani diyor ki sen on bin oldun, artık para harcama vakti geldi. Artık arkadaşlar o kadar her şey paralı ki ben zeka testi oynuyorum. yirminci bölüme geldim. Diyor, diyor ki kız bu kadar be, bedava oynamak yeter. Da, devam etmek için bin lira öde diyor.
bin lira.
Evet bin lira. Abi bin liraya ben giderim yemek alırım ya.
Kanka bin liraya yemek sana Nusret'te beş yıldızlı oteldeki yemeği verirler.
Kanka hayır. bin liraya ben giderim. Burak adını unuttum. Bir tane ünlü yemekçi var ya. Burak mıydı adı? Ha C T C T N Burak. O, o C Z N Burak işte.
C Z N bırak.
Ondan giderim hamburger alırım. Nusret'ten de hamburger alırım. İkisinin toplamı altı yüz lira falan.
Kanka biliyor musun şey? Bu ara Icardi ile beraber maça çıkmak yirmi sekiz bin T L'ymiş değeri.
Oğlum ama kanka doğrudur yani ya.
Oğlum Icardi yani adam.
Hani oyuncuların önünde bir tane çocuk oluyor ya.
Kanka benim arkadaşım çıktı bu arada. Ama tanı tanıdığı vardı, o, o onun sayesinde çıkmıştı. Geçen sene. Ben arkadaşlar valla e, ben her sene şey ta, babamın tanıdığı var diye imzalı forma alıyorum her yani her sene değil de geçen sene aldım, bu sene de alabilirsem alacağım. Arkadaşlar.
Hem bu ara ben Tara alacağım diye.
Nedim'e Spike al dedik. Demez olaydık arkadaşlar ya valla. Arkadaşlar Arkadaşlar e, tamam. Biz karakterlerimizi aldık. Dedim Tara, ben Piper'a. Arkadaşlar bir de bir açıklama yapacağım Lucifer'la ilgili. Arkadaşlar siz Lucifer'ı izlemeyin ilk önce. Öyle bir şey diyeyim. Lucifer'ı izlemeyin arkadaşlar. İkinci
Şimdi kanka bu videoyu Lucifer görünce bizi banlıyormuş oyundan.
arkadaşlar işte Lucifer'ı izlemeyin. Diyor ki yok hayatınız için şöyle öğretiyoruz falan. Lan yalan arkadaşlar. Hepsi yalan bakın. Hepsi yalan. Gidin arkadaşlar. Saygılı saygılı ağzında küfür olmayan YouTuber'ları izleyin daha iyi.
Aynen.
İkincisi bize abone olabilirsiniz. Ağzınızdan küfür çıkmaz.
Bir de Tuğra şöyle bir görev verelim.
Arkadaşlar. Ne?
Eğer kim ilk Spike'ın neden sesinin çıkmadığını bulursa ona ne verelim kanka?
Kanka ne verelim? Hmm, ne verelim kanka? Onu kanka onu kanka bir yüz kupa verelim ya. Yardım edelim. Bir yüz kupa kazanmasına.
Evet, bir de videoya çıksın.
Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Ne diyeyim? Şu pembe pembe Piper'ın arkasını çevirince arkasında eşittir işareti var.
Evet.
Oğlum. Kanka ne eşittir o? Acaba Piper birisine mi aşık?
Kanka ne alaka?
Kanka olabilir vallahi. Ben Piper'dan her şeyi beklerim.
Kanka sen şu Piper'ın videosunu gördün mü? Hani bir gün şey kurabiye yapıyordu hani.
Evet, hiper şarj şeyi var.
Evet. Orada hiper şarj şeyi var.
Kanka zaten Brawl Stars olacak her şeyi önceden söylüyor.
Evet.
Ama ama biz bilemiyoruz yani o gelecekte acaba o gerçekten olacak mı diyor.
Evet, Cordelius'un filan ultisini filan da bir tane videodan görmüşler.
Yani abi yani çok şeyi var da Brawl Stars'ta biz bulamıyoruz.
Oğlum ne oluyor bize?
Kanka güç ligi oynayalım biraz.
Kanka biz battık.
Kanka güç ligi oynayalım biraz.
Kanka Metan'ı
Metan'ı ne?
Metan gelmek istedi de yok dedim.
Çağırdım çağırdım.
Kanka yazsana Metan'a videodayız.
Kanka yazmayın, boş ver, izle, izleyince görür.
Evet.
Hadi bakalım. Deme takalım. Hadi bakayım. Deme takayım. Oo.
Hadi kanka ödül avı çıksın ya ya da nakavt. Aa tamam.
Oo, güzel güzel.
Koydum.
Orta orta. Bak ben Leon, ben Leon abi bak. Ben Leon.
Kanka Leon değil. Şey hani ee, uzak mesafe al.
Metan Leon'u alır. Uzak mesafe mi? Ya Metan neyi yasakladı ya?
Kanka o sende var mı ki?
Hayır. Hayır da niye onu yasaklıyorsun? Yasaklama hakkı gidiyor boşuna.
Oğlum
Oğlum hiç Brawl Pass açan da yokmuş ha.
ben
Ben şey alacağım kanka, Colt alacağım ben.
tamam kanka da benim bulmam biraz uzun mu sürecek ya?
Ne diyeyim, sen istersen Shelly al.
Yok kanka.
Raf al. Sen mi bana önerdin şeyi? Yok, Metan önermiş. Adamlar da iki saatte anca seçti ya. Abi ya yok ya böyle bir şey. iki saatte anca seçiyor adamlar. Tamam. Kanka Penny iyi ya bence. Jessie'yi alsana.
Kanka ultisi olduğu için yanda çalı varsa oraya saklarım.
Kanka. Doğru. Ama Jessie'yi alsam bir tık daha iyi olabilirdi. Böyle taletini önüne koyardın soygun şeyinin. Değil mi?
Kanka olmaz ya.
Allah bilmem. Bir de Jessie'yi çarpınca baş... Sen mi bana... Lan kabul edemedim. Of, adamın buruğa bak. Ben soldan. Sol taraf benim arkadaşlar.
Hop.
Sol taraf benim adama. Adana. Adana diyeceğime adama dedim.
Adam.
Adam bra.
Bam. Baba.
Bra. Bra.
Bam.
Adam bizim yere geliyor.
Bam.
Adam bizim yeri bitirdi bra.
Kanka
Şöyle koyacağım.
siz oraya koruyun.
Arkadaşlar.
Ben gidiyorum onların kasaya.
Nasıl koruy koruyacağız? Adamlar içerimizden geçti.
Kan kanka koydum. Bir yok edemezsin.
Abi ya. Kanka vur vur vur.
Kanka hadi hızlı. Kanka bunların şeyine gel.
Geliyorum, yardıma geleceğim. Oğlum ben dur ya. Bunlar bizim yere geliyor. Koruyamıyorum.
Kanka koru bizim kasayı.
Oğlum Brock yüzünden koruyamıyorum. Brock çok iyi oynuyor.
Kanka bayağı bir hasar verdim ben onların kasaya.
Ben adamların kasaya gidiyorum. Hadi goodbye. I love you. <laughs> Tövbe estağfurullah. Hayır, yeniliyoruz. Yenildik. Net yenildik.
Kanka.
Hiper şarjım diğer tur dursa yenmiştik. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar valla yağmur yağıyor. Halsiz hissediyorum kendimi. Sizin için ama burada video çekiyorum ya. Keltoşumla video çekiyorum ya. Keltoş ne demek demiyorum ha. Şu koltuğa diyorum, keltoş koltuğu. Keltoş değil miydi?
Kanka buradan geliyorlar.
Ah öldük. Ya yenildik ya. Adamlar çok taktiksel oynuyor. Bizim gibiler, bizim gibi değiller adam. Aa adam saldı.
Oğlum ben şuradan bir kasaya gidebilirsem zaten yok edeceğim.
Ben adamları kasaya gittim. Aa. Vurdum adamları kasaya bayağı bir. Benim vallahi suçum yok. Ben iyi oynuyorum. Metal öldü. Abi abi Metal öldü. Ne, Nedim öldün mü sen? Nedim?
Oğlum Metan'ı çağırmasaydık daha iyiydi ya.
Arkadaşlar.
Abi bunların aynı takıma alalım mı?
Nedim.
Ben B'yi alayım.
Nedim.
Sen Search'ı al.
Nedim videoyu bitirelim artık, olur mu?
Tamam.
Uzun oldu bayağı bir video.
Hadi alır mıyız?
Hadi. Düşünsenize bir daha birden çeviriyormuşuz. Ama imkan
Kanka çeviririz.
imkansız gibi bir şey, biliyorsunuz mu? Biriniz biriniz bizim şeyi korumanız lazım.
Kanka hadi yaparız.
Aa yenildik.
Kanka ben korurum. Ben korurum. Abi ben buradayım. Oh!
Hayır.
Ya oğlum yenildik, pes edin ya.
Oğlum bak aynı takımı alalım.
Neyse.
Ben B'yi alayım, sen Surge'ı al. Şey Metehan da Bro alsın.
Oğlum bu videodan bu kadar olsun. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Sizleri çok seviyoruz. Videoyu like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Başka bir videoya ya da bu videonun yorumları açık olursa arkadaşlar, hatırladığınız gibi size oyundaki en iyi şeyi, kılıcı ve arkadaşlar en iyi zırhı vereceğiz. Sizleri çok seviyoruz. Hadi bay bay.